Ardından sevdiklerimizin, ailemizin ve çevremizin sağlığını düşünmek zorundayız. Peki, bunun için bir çözüm ürünü var mı?
Evet, bir çözüm ürünümüz var ve bunun adı BalanceOil. Bu ürün 120 gün boyunca eritrositlerin, kırmızı kan hücrelerinin üzerindeki reseptörlere tutunarak hücrelere yapışan bir molekül olan omega 3'ü içeriyor. Bu süreçte her kırmızı kan hücresine omega 3 molekülü ulaşıyor. 120 günün sonunda vücuttaki tüm hücrelerimizde omega 3 bulunacak ve test sonuçlarına göre %95 oranında denge sağlanmış olacak.
BalanceOil sadece bir omega 3 ürünü değildir. İçeriğinde videoda da bahsedildiği gibi polifenoller bulunur. Bu polifenoller erken hasat zeytinyağında yer alan faydalı moleküllerdir. Peki bu polifenoller ne işe yarar? Hücre zarındaki omega 3'ün tutunma süresini, yani reseptörlere bağlanma süresini 35 saate kadar uzatır. Bu nasıl başarılır? Özel bir formülasyonla ve %40 erken hasat saf zeytinyağı. Peki piyasadaki diğer ürünlerle farkı nedir? Şöyle ki, diğer kaynaklar, böcek yağları gibi alternatif kaynaklardan elde edilen omega 3'ler hücre zarında en fazla 5 saat kalabilir. Konsantre omega 3'ler, gıda takviyesi olarak yaygın şekilde kullanılan bu ürünler etkisini hücre zarında en fazla 9 saate kadar sürdürebilir. Bu nedenle gün içinde 3 kez alınmaları önerilir. Kril yağı, bu tür omega 3 ürünlerinin etkisi biraz daha uzun sürer ve genellikle günde 2 kez alınmaları gerekir. BalanceOil sadece 1,5 günde bir alınması yeterlidir. Çünkü özel formülü sayesinde omega 3 hücre zarında 35 saate kadar etkili kalır. Sonuç olarak Balance Oil'in bu formülasyonu omega 3'ün hücrelerdeki biyo yararlanımını arttırır ve kullanım kolaylığı sağlar. Bu özellikleri ürünün benzersiz bir gıda takviyesi olmasını sağlar. Bugün sabah omega 3 aldım. Yarın akşam alsam hücre zararını etkisi devam eder mi? Evet, omega 3 hücre zarındaki reseptörlere tutunarak sizi korumaya devam eder. Hücreye besinlerin kolayca girip çıkmasını sağlar ve hücre sağlığını destekler. Burada polifenoller ve antioksidanlardan yararlanarak bu teknolojiyi geliştirmiş ve bu patente sahip olan devasa bir Norveç firmasından bahsediyorum. Polifenoller sayesinde yoğun ve birazdan göstereceğim eşsiz bir formülasyon ortaya çıkmış. EPA, DHA, DPH ve D3 kombinasyonu. Peki D3 vitamini neydi? Yağda eriyen bir vitamindi. Bu nedenle formülasyonda erken hasat zeytinyağı ile kombinasyonu var. Yağda depolanabilen bu vitamin kemik ve eklem sağlığı için çok önemli. Ayrıca bağışıklık sistemi üzerinde de büyük etkisi var. Özellikle Covid gibi hastalıklar için hayati bir rol oynuyor.
En önemlisi D3 vitamini seviyesinin 75-125 nanomol litre arasında olması kansere karşı koruma sağlayabiliyor. İşte sağlıklı bir yaşam için bu eşsiz vitamin formülasyonu bizlere bu faydaları sunuyor.